Canlarım, cananlarım ve canıtınlarım, hepinize merhabalar. Bugün arkadaşlar gerçekten hani gözlemlerim sonrasında çok önemli bir konuya parmak basacağız. Lütfen bu videoyu izlerken değerli arkadaşlarım, ister 11. sınıf ol, ister 12. sınıf, istersen mezun ol, hiç fark etmez. Eğer eşit ağırlık öğrencisiysen ya da eğer sözel öğrencisiysen, yok hocam ben sayısal öğrencisiyim ama yine de tarih yapacağım diyorsan bile lütfen bu videomu izlerken değerli kardeşim eline bir kağıt ve bir kalem al. Lütfen seni bu konuda lütfen uyarıyorum. Anlaştık mı abi? Tamam. O zaman kağıt kalem hemen alıyorsun. Aldın mı çiçeğim? Aldın. O zaman hedem başlıyorum arkadaşlar. Peki bugünkü benim size anlatacağım mevzu ne? Çok önemli. TYT tarihe çalışırken yaptığın yanlışlar, TYT tarih konusunda doğru bildiğin yanlışlar. Hadi hazırsan başlayalım. Değerli arkadaşım, şimdi sana şunu söyleyeyim. Belki sen TYT tarihe ya da işte YKS sürecine ilk kez başlıyorsundur. Belki mezuna kalmışsındır. Belki gelecek senelerde hazırlanacaksın. Hiç fark etmez. Bu videoyu izle. Sonuna kadar izle. Tabi izledikten sonra da oraya bir böyle like'ı yapıştır. Tabii ki gönderilerimizi biz de bu şekilde motive et. Tabii kanalıma abone olursan ben de çok çok sevinirim. Peki hocam nedir bu TYT tarihte doğru bildiğimiz yanlışlar? Şimdi ben sana önce bir gözlemimi anlatayım abi. Şimdi ne yapıyor biliyor musun? Öğrencim ya da öğrenciler gördüğüm kadarıyla alıyorlar abi bir soru bankasından. Bismillah başlıyorlar <laughs> TYT tarih soru bankasını çatır çatır çözmeye. Sordum geçen gün bir öğrencime. Ya dedim ki senin bu çözdüğün ünite, yani şu anda sen bu üniteyi çözüyorsun. Bu ünite TYT tarihte, TYT'de o 5 soruluk kısımda soru olarak karşına geliyor mu gelmiyor mu dedim. Bana şöyle bir baktı, hocam dedi, bilmiyorum. Evet, bilmiyorsun. Çoğunuz bilmiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden zaten bu videoyu izlemenizi istiyorum. Bakın gençlik, TYT tarihte karşımıza 5 tane soru çıkacak. Altını ısrarla çizeceğim şimdi. Hangi konulardan sorular çıktığını ve senin işini o kadar kolaylaştıracağım ki mis. Şimdi bu videoyu izlerken şunu da düşüneceksin. Ya hocam hani sen şu konulardan sorular çıkar diyorsun ama ya şu konulardan da çıkarsa hani senin söylemediğin. Abi biz burada piyango bileti almıyoruz. Biz ÖSYM'nin 2018'den beri yapmış olduğu YKS sorularındaki TYT tarihi baz alarak, yani çıkmış soruları baz alarak ÖSYM'nin nasıl bir yol içerisinde olduğunu söylüyoruz. Anladın mı? Şimdi net olarak az önce sana şunu söylemiştim. Eline bir kalem al, bir de kağıt al demiştim. Hazırsa başlıyoruz. Arkadaşlar TYT tarihte senin birinci sorun, ilk sorun unutma, eski Türk tarihi. Yani Soru bankalarına genelde şöyle geçer o. İlk ve orta çağlarda Türk dünyası. Tamam mı abi? Önce bu üniteye çalışacaksın. Bu konu anlatımlı bir şey olabilir ya da kanalımızda arkadaşlar Sınav Koçun Senin Koçun kanalımızda bu yönde zaten videolar hazırlıyoruz. Sadece bu videoya baksan bile arkasından TYT tarihi ilgili hazırlayacağımız soruları çözsen bile yeter. Tabi biz konuyu anlatırken ne yapıyoruz? Biraz daha analiz yönlerini anlatıyoruz. Yani direkt bilgi değil. Zaten TYT'de tarih arkadaşlar direkt bilgi olarak karşımıza çıkmaz. Biliyorsunuz ÖSYM bir şey verir, böyle bir parça verir. Biz senin bunu yorumlamanı ister. Analiz edip ona göre akıl yürüterek sonuca ulaşmanı ister. O yüzden TYT tarihte birinci çalışman gereken, yani birinci sorun neyle ilgiliymiş? İlk ve orta çağlarda Türk dünyası. Tamam mı çiçeğim? Ha. Hocam şimdi tarih bilimine giriş, tarih ve zaman, ilk çağ uygarlıkları ünite olarak TYT tarihte gelmiyor mu? Gelmiyor ve gelmeyecek. 2023 YKS'de gelmeyecek. Lütfen TYT tarihe çalışırken ilk olarak neye çalışıyor musun? İlk ve orta çağlarda Türk dünyası. Tamam mı çiçeğim? Tamam. Bu tamam hocam, anladık. Peki ikinci soru. Arkadaşım ikinci sorun senin Türk İslam devletlerinden gelecek. Türk İslam tarihine çalışacaksın. Anlaştık mı? Bak birincisini az önce söyledim. İkincisini söylüyorum. Türk İslam devletleri. Türk İslam tarihi. Yanisi şu. Karahanlılar, Gazilerler, Büyük Selçuklar, Anadolu Selçuklar gibi İslamiyet'e geçmiş olan Türk devletlerini bileceksin. Anlaştık mı? İkinci sorun da bu şekilde olacak. Bunu da lütfen notunu al. Şimdi hocam İslam tarihi peki TYT tarihte gelmiyor mu? Gelmiyor arkadaşlar. 2023 YKS'de gelmeyecek, emin olabilirsin. Peki hocam üçüncü soru. Bak toplam 5 soru demiştim az önce. Arkadaşım üçüncü sorun senin ve dördüncü sorun, her ikisini de koyayım. Abi Osmanlı tarihinden. Peki Osmanlı tarihinden ne gelebilir? Osmanlı tarihinde yine arkadaşlar direkt sana bilgi sormaz. Ama genelde sana bir parça, bir işte yorum yaptırabilecek bir bilgi verir. Genelde yorum bilgisinden bahsediyorum. Ve burada bir sonuca ulaşmanı ister. Mesela Fatih Sultan Mehmet'le ilgili bilimsel gelişmeler, o dönemde bilim ve sanata verilen önemli ilgili bir paragraf verir. Bununla ilgili ne söylenebilir, ne söylenemez der. Ya da Kanuni Sultan Süleyman'ın işte yapmış olduğu fetihler neticesinde sana o bilgiyi verir. Nerelere ulaşılabilir, nerelere ulaşılamaz der. Tamam mı? Nerelere ya da nelere ulaşılamaz der.
Peki dördüncü soru. Dördüncü soruyu ben genelde arkadaşlar nereden beklerim? 17, 18 ya da 19. yüzyıllardan. Yani Osmanlı'nın son döneminden beklerim ki genelde de zaten 19. yüzyıldan gelir dördüncü sorumuz. Anlaştık mı? Anlaştık. Demek ki burada arkadaşlar neyi de bilmeyeceğiz? Mesela bir Orta Çağ Avrupa tarihleri çalışmayacağız. Yakın Çağ Avrupa tarihleri çalışmayacağız. Yeni Çağ Avrupa tarihleri çalışmayacağız arkadaşlar. Çünkü TYT tarih buralardan soru olarak gelmeyecek. Anlaştık mı? İki şey var ama bunu da söyleyeyim. Mesela coğrafi keşiflerin Osmanlı'ya etkisi, Rönesans ve reformun Osmanlı etkisini de bilelim. Tamam, biz onları zaten arkadaşlar TYT konu anlatımlı videomuzda yer vereceğiz ya da videolarımızda yer vereceğiz. Yani ekstradan gidip böyle yani saatlerce o TYT tarihiyle ilgili bilgiler öğrenmenize gerek yok arkadaşlar. Anlaştık mı? Peki 5. soru. Arkadaşlar 5. soruyu ben genelde her sene söylerim. Bunu bilenler bilir. Geçen seneki öğrencilerim de bilir. İnkılap tarihinden gelir. İnkılap tarihinden de genelde arkadaşlar işte Lozan ya da işte Lozan'la ilgili bir Atatürk'ün sözü ya da Kurtuluş Savaşı'nda muharebelerle ilgili bir gelişme verip sonuç ulaştırır sana yine az önceki gibi. Ya da işte ilkeler, inkılaplarla ilgili bilgiler verip bunlarla ilgili hangisine ulaşılabilir, ulaşılamaz der. Yani 5. sorumuz inkılap tarihinden. O konuda da bilgilerimiz arkadaşlar olacak zaten, videolarımız olacak. Yani toplam 5 soru arkadaşlar ve bu 5 soruyu biz elde edebilmek için az önce bu videoda size bahsettiğim ünitelere çalışın. Şimdi şunu da sorabilirsiniz. Hocam peki çağdaş tarihe çalışalım mı TYT tarihiyle ilgili? Hayır arkadaşlar. TYT tarihte çağdaş tarih sorusu gelmez. Şimdi şu da şöyle bir problem var. Siz de anlıyorum işin açıkçası. Ya hocam ben soru bankasını alıyorum. TYT tarih soru bankasını alıyorum. Lan bir bakıyorum. Yani şöyle kalınlıkta bir soru bankası. Yani içinde yüzlerce binlerce soru var. Adam direkt bilgi de sormuş TYT tarihte. Ne bileyim az önce sizin bahsetmediğiniz konularla ilgili sorular da sormuş. Ben nasıl ayırt edeceğim? Abi ne yapacaksınız biliyor musunuz? Soru bankasını aldınız, tamam. Önce üniteleri zaten hızlıca çalışın. Yani TYT tarihe çalışmak öyle sizin saatlerce ya da ne bileyim günlerce, haftalarca zamanınızı almasın arkadaşlar. Yani sonuçta TYT tarih. Hani küçümsemek için söylemiyorum da hani 5 soru ve az önce bahsettiğimiz konular. Çünkü sonuçta kendi branşım. Peki hocam ben nasıl yapacağım? Şimdi soru bankasını aldınız elinize arkadaşlar. Soru bankasından az önce bahsettim tarih ve zaman, ilk çağ uygarlıkları, İslam tarihi, Orta Çağ Avrupa tarihi, Yeni Çağ Avrupa tarihi, Yakın Çağ Avrupa tarihi ünitelerinin üzerine çizin. Tamam, bunlarla ilgili sorular çözmeyin. Tabi çağdaş tarih kısmını da arkadaşlar oraları da çizin. Zaten şöyle bir baktığınızda buraları çizdiğinizde çözebileceğiniz ünitelerin 8, 10, 15 tane, yani en fazla 10-15 tane olduğunu görürsünüz. Çok rahat edersiniz arkadaşlar. Belli başlı üniteleri çalışarak TYT tarihi çok rahatlıkla halledebilirsiniz. Anlaştık mı çiçeğim?
Anlaştığımızı düşünüyorum. Allah'ını severim. Bakın bu videoyu izleyin, sonra TYT tarihe çalışın. Öyle abi alıp ay, tarih bilimine yardımcı olan bilim dalları. Hadi lan neydi? Arkeoloji, paleontropoloji. Bu ne gereği var arkadaşım? Sonuçta sen TYT tarihe çalışıyorsun. Akıllı ol, aklını alırım. Hocam, hocam çok güzel anlattınız. Bunun AYT versiyonu da olacak mı hocam? Olacak. Ama arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Lütfen videomuzu beğeniyorsunuz, kanalımıza abone oluyorsunuz. Kafanızı yormayın zaten. İçerikler gelecek. Tamam. Bazı arkadaşlarımız yazmışlar. Hocam hani nerede kaldı video? Nerede kaldı video? Arkadaşlar gelecek, acele etmeyin. Sonuçta bizim de işlerimiz oluyor. Fırsat buldukça çekeceğiz arkadaşlar. Söz mü? Söz. Sen kafanı yorma, halledeceğiz. Geçen seneki arkadaşlarımız nasıl bizimle beraber çalışıp TYT ve AYT tarihi çatır çatır yaptılarsa bu sene siz de yapacaksınız arkadaşlar. MSÜ'yü de unutmadım. Unutmadım. MSÜ'yü de unutmadım arkadaşlar. Onlarla ilgili çalışmalarımız da olacak. Hadi bakalım, kalın sağlıcakla. Dediğim gibi çalışıyorsunuz. Okey. Okey hocam. Hadi bakalım. Görüşmek üzere.